Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira. Kendinizi muhasebeye çekin. Allah sizi muhasebeye çekmeden önce. Resulullah diyor akıllı mümin, zeki mümin kendisini muhasebe edendir. Sonra ve amile lima ba'del mevt. Ya ben ölümden sonra için bir şeyler yapalım. Resulullah'a gidiyorlar. Peygamberimiz diyor üzerinizdeki elbise nasıl yıpranıyorsa, eskiyorsa aynen imanınız da o şekilde eksiliyor. Nice malları, mülkleri olan insanlar, gördüğümüz insanlar şu an kabirde değiller mi? Ayetlerimiz onlara okunduğunda imanları artar. Mümin her gün imanını, amelini, ahlakını artırmakla yükümlüdür. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sizden biriniz tam iman etmiş olamaz. İmanı kamil olamaz, güzel olamaz. Kendisi için neyi istiyorsa, neyi seviyorsa, mümin kardeşleri için de aynısını sevmesi, istemesi gerekir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira. Bizleri yaratan, yarattıktan sonra başıboş bırakmayan, hidayet yollarını bizlere gösteren, bunun için kitaplar ve resuller gönderen Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ümmetine bir babadan daha şefkatli ve daha merhametli olan, yirmi üç yıl boyunca gecesini gündüzüne katıp insanları Allah'ın diniyle buluşturmak isteyen ve bu uğurda hidayet bulmayanların karşısında neredeyse üzüntüden çatlayan, bâhi'un nefseke, neredeyse kendisini yiyecek seviyeye gelen ve ümmetine en büyük duasını kıyamete saklayan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına, kıyamete kadar onun yolunu, izini, sünnetini takip edenlere salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, Yıllar, aylar, günler birbirlerini çok hızlı bir şekilde takip ediyor. Ve her geçen gün, her geçen gece bizi Rabbimize taşıyor. Ömrümüzü eksiltiyor. İnsanoğlunun en büyük zararı ömrünün azalıp amelinin çoğalmamasıdır. Salih amellerinin çoğalmamasıdır. Onun için insan doğduğu günden beri her dakika, her saniye, her nefeste Allah'a yaklaşıyor. Ahirete yaklaşıyor daha doğrusu. Ölüme yaklaşıyor. Eğer bu oranda, bu paralelde ameli de artmıyorsa ziyana ve hüsrana uğrayanlardan olur. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanların en çok kayıpta ve ziyanda olanlarından bahsederken zamanını yani ömrünü değerlendirmeyen, kıymetini bilmeyen ve sağlığının kıymetini bilmeyenlerdir diyor. Çünkü insan Allah'a kulluğu, salih amelleri, güzel işleri bu ikisiyle yapabilir. Ya iyi bir ömrün olacak, vaktin olacak, zamanın olacak ya da bununla birlikte aynı zamanda sağlığın, sıhhatin yerinde olacak ki Allah'a güzel bir kulluk yapabilesin. Onun için Rabbimiz Celle Celaluhu bunu bir insana nasip etmişse bunu sadece gezilerde, tatillerde, pikniklerde, çalışmalarda, dünya kazancında, bir gün falan çarşıda, bir gün falan sokakta, bir gün falan ziyarette, bir gün falan ortamda, bir gün falanı mutlu etmek için bir gün falan ondan sonra şey başka bir ortamda zamanını heba etme fırsatı yoktur hiç kimsenin. Böyle bir şansı olmamalı. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu kıyamette Yasin suresinde öyle diyor. Allah'ı Allah'tan dünyaya gelmek isteyenlerden Rabbimiz bahsederken Allah onlara diyor ki evelem nuammirkum, sizlere bir ömür vermedik mi? Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki Allah kime altmış yaşa kadar bir ömür vermişse, altmış yaşa kadar bir ömür vermişse ve hala bu zararda ve ziyandaysa, hala Allah'a güzel bir tevbede bulunmamışsa, hala hedefi, gayesi, amacı hala dünya ise artık Allah'ın onu azap etmesi için hiçbir bahane, hiçbir sebep yoktur ortada. Onun için değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Diyor ki, El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt.
Vel acizu men etba'a nefsehu hevâh ve temennâ alallâhil emâni. Akıllı insan, Resulullah hatta tam manasıyla zeki insan. Peygamberimiz diyor ki men dâne nefsehu, nefsini muhasebeye çeken. Değerli kardeşlerim, bu nefis öyle bir şey ki onun yularını bıraktığında, böyle hesaba çekmediğinde vallahi seni cehenneme götürebilecek bir nefistir. İstekleri, arzuları, tembellikleri bitmez. Şuradan şuraya gitmek ister, bundan şunu yapmak ister, şu, şu çılgınlığı yapmak ister, şunu yapmak ister, şunu tatmak ister, bunu yapmak ister, şu zevklere ulaşmak ister. Allah Resulü da diyor ki men dâne nefsehu, nefsini muhasebeye çek. Bu ömürde bir defa değil, her dakikasında, her saniyesinde, her gün başını yastığa koyduğunda bugün nefsini muhasebeye çek. Ya Allah beni bu dünya niçin gönderdi? Allah beni niçin yarattı? Ben sadece çalışmak, çocuklarıma maddi bir gelecek hazırlamak için mi Allah beni gönderdi? Allah bu bedeni, bu sağlığı, bu sıhhati hep böyle bana verecek mi? Bu ömür, bu ortam, bu şey, bu imkanlar hep böyle elimde olacak mı? Ben bugünü neyle doldurdum? Bugün ne kadar Kur'an okudum, ne kadar sünnet kıldım, ne kadar Allah'ı zikrettim, ne kadar salavat getirdim, İslam'a, Müslümanlara, kendime ne kadar dua ettim. Hep kendini mümin böyle ne yapar? Muhasebeye çeker. Men dâne nefsehu. Muhasebeden sonra eksikliğini hatırlar insan. Muhasebeden sonra insan eksikliğini hatırlar. Bir iş yeri düşünün. Yıl sonunda, ay sonunda böyle ciddi bir muhasebe yapmazsa, girdisini, çıktısını hesaplamazsa, ondan sonra bunun ciddi bir kontrolünü yapmazsa zarar etmez mi? Hatta bunun için özel muhasebeciler tutuyorlar. Özel muhasebecilik diye bir bölüm var. Niye? Ben bu dükkanımda ne almışım, ne atmışım, ne girmiş, ne çıkmış bunu sayıyor. Peki ömrümüzle ilgili muhasebe etmeye gereği duymaz mıyız?
Mesela birbirimizi muhasebe etmenin yollarından biri, alimler diyorlar ki mümin müminin aynasıdır. Yani ben seni gördüğümde sana karşı güzellemeler yapmamam gerekir sadece. Seni övmemem gerekir sadece. Hatan varsa, yanlışın varsa, eksikliğin varsa bunu da güzel, tatlı bir üslupla söylemem gerekir. Men dâne nefsehu, nefsini muhasebe eden. Hazreti Ömer, değerli kardeşlerim, bakınız Ömer, Peygamberimiz onu cennetle müjdelemiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Dağı'nın üzerine çıktığında ondan sonra diyor ki Uhud Dağı'na, bugün senin üzerinde bir şehit, bir sıddık ve bir nebi var diyor. Bu kadar övdüğü Peygamber Hazreti Ömer hep kendini muhasebeye çekiyor ve diyor ki hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Kendinizi muhasebeye çekin, Allah sizi muhasebeye çekmeden önce. Hazreti Ayşe Peygamberimiz diyor ki vallahi Allah kimi yani çok ciddi bir şekilde muhasebeye çekerse Allah ona ciddi bir azap eder. Onun için değerli kardeşlerim, müminin en önemli özelliği kendini sürekli otokontrolünü yapmasıdır. Onun için Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Kıyamet suresinde La uqsimu bi yevmil kıyame ve la uqsimu bin nefsil levvame. Allah değer vermiş kendisini eleştiren nefise, kendisini muhasebe eden nefise, kendisini öven nefise değil, kendisini ya biz böyleyiz, biz şöyleyiz, ben zaten ne yapayım? Hep kendini eksik görmek, hep kendinden bir kusur görmek ki öyleyiz. Bir insan doğduğu günden öldüğü güne kadar alnı secdede olsa dahi Allah'a hakkıyla kulluk yapmış olamaz. Ama Allah rahmetiyle, mağfiretiyle az bir şekilde yaptığımız samimi amelleri bile Allah çok kabul ediyor. Onun için melekler, bakınız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki melekler alınlarını secdeye koymuş ve asla secdeden kaldırmıyorlar ve şöyle diyorlar: Ma abednâke hakka ibadetik, ma hamidnâke hak. Sana hakkıyla kulluk yapamadık ya Rabbi. Sana, seni hakkıyla tenzih ve tesbih edemedik.
Biz öyle bir hayat, öyle bir coğrafya ve dönemde yaşıyoruz ki muhasebeyi artık hayatın rutini öyle bir hızlı ki kendimizi muhasebe etme, kardeşlerimizi muhasebe etme, ya gelin ondan sonra birbirimizi eksikliğimiz ne? Birbirimize hatırlatalım. Bunu bile artık bir eksiklik mi ya da böyle bir şeye yanaşmıyoruz bile. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı niye birbirlerinin yanına gelirken Asr suresini okurlardı, ayrılırlarken Asr suresini okurlardı? Bakınız derlerdi ki işte iman, salih amel, salih amelden sonra hakkı tavsiye etmek, sabretmek, sonra bunun üzerinde kalalım, bunun üzerinde birbirimizden ayrılalım. Hazreti Ebu Bekir'e geliyor, diyor ki sahabe Hanzala olsa gerek, diyor ki vallahi ben imanımın zedelendiğini, eksildiğini görüyorum diyor. Ebu Bekir diyor ben de aynısını görüyorum diyor. Ne yapalım? Haydi peygamberimize gidelim. Resulullah'a gidiyorlar. Peygamberimiz diyor üzerinizdeki elbise nasıl yıpranıyorsa, eskiyorsa aynen imanınız da o şekilde eksiliyor. Biz sanıyoruz ki bu iman çantada keklik asla azalmaz, asla yıpranmaz. Değerli kardeşlerim, imanımız namazla tazelenir, zikirle tazelenir, Kur'an'la tazelenir, iyi niyetle tazelenir, insanlara iyilik yapmakla tazelenir, anne babamıza iyilik yapmakla tazelenir. Onun için Resulullah diyor ki ceddidu imanekum, imanınızı yenileyin. İşte imanı yenilemenin en önemli araçlarından biri kendimizi muhasebe etmek, muhasebetun nefs etmek. <clears throat> Hadiste Resulullah öyle diyor. <clears throat> Men dâne nefsehu. Resulullah diyor akıllı mümin, zeki mümin kendisini muhasebe edendir. Sonra ve amile lima ba'del mevt. Ya ben ölümden sonra için bir şeyler yapalım. Burada kırk yıl, elli yıl, altmış yıl yaşayacağım. Nasıl yaşarsam da yaşayayım. Kimse açlıktan ölmez. Eskiler kızlarını gelin ederken şöyle derlermiş. Kızım, bu adam namuslu, iffetli, dürüst bir insandır. Fakir olabilir ama hiç kimse açlıktan dolayı kabre girmemiş. Çok duyduğum bir şey. Bu adam namuslu, iffetli, namazlı, niyazlı bir insandır. Buna kız verilir. Ve Allah da böyle bir evliliğe girişenlere bereket vermiş, mutluluk vermiş.
Ve amile lima ba'del mevt. Ölümden sonraki hayat için yatırım yapmak. Bizim bütün yatırımlarımız, bütün düşüncelerimiz, bütün planlarımız inanın dünyalık üzerinedir. Sahabe, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri diyor ki: "Ma min sahabiyin illa ve kad vakkaf." Her bir sahabenin mutlaka vakfı, vakfiyesi vardı. Malının şu bölümünü Allah yolunda vakfetmiş. Maaşının şu kadarını Allah yolunda vermiş. Bir dükkan almış, o dükkanı ve var. Demiş ki bunun geliri hadis ehline, bunun geliri hafızlara, bunun geliri evlenemeyen genç kızların çeyizlerini hazırlamaya. Hatta öyle vakfiyeler var ki şu malımın geliri, şu tarlanın geliri işte dağdaki kuşlara, leyleklere, güvercinlere. وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ. Ölümden sonraki hayat için Resulullah diyor bir şeyler yapmak. Sonra hadisin devamında Peygamberimiz diyor ki vel aciz, aciz insan, miskin insan, tembel insan, dünyanın kandırdığı insan, böyle dünyanın elinde oyuncak olan insan kimdir? Men etba'a nefsehu heva. Arzu istekleri ne istiyorsa onu yapıyor. Nefsi ona nereye yönlendiriyorsa oraya gidiyor. Hep nefsinin kulu ve kölesi olmuş. Allah aşkına hangi zevk, hangi tat, hangi ondan sonra haz bu dünya hayatında kalıcı oldu? Oturmuş olduğumuz sofralar, o iştahla oturduğumuz sofra, sofraların hangi tadı, hangi lezzeti, hangi zevki kaldı? Nice malları, mülkleri olan insanlar, gördüğümüz insanlar şu an kabirde değiller mi? Ne götürdüler yanında? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ölüyü defnediyor, mevtayı. Sonra diyor ki ya ihvani, ey kardeşlerim diyor. Çalışan, gayret eden, yatırım yapan bugün için yapsın diyor. Bugün için bir şeyler yapsın. Hazreti Osman'a diyorlar ki niye bu kadar kabirden korkuyorsun? Çünkü diyor Resulullah, kabir ahiretin ilk karakoludur. İlk merhalesidir. Orası iyi olursa ondan sonraki yer de iyi olur. Şu iki üç gün içerisinde üç dört tane cenazeye, yaşları genç olan daha kardeşlerimize şahit oldum. Duydum, gittim, geldim, bazılarının defnine katıldım. Defnettim birebir. Subhanallah. Dünya hayatı ne kadar hızlı, ne kadar geçici. Yani hiçbir şey kalmıyor. Evler yapmıştı, bahçe yapmıştı, iş yapmıştı, şunu kurmuştu, bunu kurmuştu. Vallahi ve billahi on gün sonra, yirmi gün sonra ailesi unutacak. Çocukları unutacak, yakınları unutacak. Mal üzerine iki aileye şahit oldum. İki aileye yakın zamanda Babalarının bıraktığı miras üzerine şu an kavga ediyorlar. Kızlar diyor şu kadar, erkekler diyor şu kadar, o diyor bu kadar, o diyor bu kadar. O adam da çalışıp biriktirip yemiyordu, içmiyordu. Cimrilikten belki ölecekti. Onun için değerli kardeşlerim, yatırımlarımızı ahiretimiz için yapacağız. وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ. Sonra diyor ki وَالْعَاجِزُ مَنْ أَتْبَعَ نَفْسَهُ هَوَاهُ. Heva ve hevesine tabi olan ve temennâ alallâhil emani. Ve Allah'tan da dilekleri çok maşallah. Ya biz de cennete gideceğiz, işte biz de Müslümanız, biz daha ne yapalım? Böyle hep Allah'tan istiyor yani adam dört dörtlük. Şimdi bugün birisi şey, bir kardeşimiz bir yerde namazdan bahsetmiş. Bana gelen soru cenazedeyken bana soruyor. Hocam diyor falan hoca geldi dedi ki namaz kılmayanlar cennete gitmiyor, gidemez. Böyle bir şey olur mu hocam? Subhanallah dedim. Yani adam çok ayıp etmiş ya, nasıl öyle der? Yani din öyle bir hale almış ki artık insanlar yaşamış olduğumuz şu laik kemalist sistemde kimliklerinden ya da anne Müslüman bir anne babadan doğduklarından dolayı Müslüman olduklarına inanıyorlar sadece. Bu bize yeterlidir diyorlar. Onun için diyoruz ki iman öyle bıraktığın gibi kalmıyor orada. Ya azalıyor ya eksiliyor. Ya azalıyor ya eksiliyor. Allah diyor müminlerden bahsederken diyor اَلَّذ۪ينَ اِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا زَادَتْهُمْ اِيمَانًا. Ayetlerimiz onlara okunduğunda imanları artar. Mümin her gün imanını, amelini, ahlakını artırmakla yükümlüdür. Çünkü her gün bakınız bugün bitti. Bir alim öyle diyor. Diyor ki ey Allah'ın kulu, Allah'ın sana verdiği her yirmi dört saat senin hesabına yatırılmış, konulmuştur. Onunla ne yapacaksın Allah buna bakıyor. Vel acizu, miskin, aciz, gafil insan men etba'a nefsehu heva, heva hevesinin, isteklerinin, arzularının peşinde giden ve temenne alallahil emani ve bu şekilde olduğu halde de Allah'tan da çok şey isteyen. Değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri çok bereketli, çok mübarek. Her bir hadis hayatımızı inşa ediyor vallahi. Her bir hadis hayatımızı güzelleştiriyor. Her bir hadisin arka planında ufkumuzu açacak, dünya ve ahiretimizi imar ve inşa edecek bir anlam ve mesaj var. Üzerine düşünürsek eğer. Peygamberimizin tek bir hadisini bile al, hayatında öyle faydalanırsın ki ondan. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İnna kerihe lekum qile ve kal ve kethrete sual ve ida'atel mal. Allah şu üç şeyi yapmanızı istemez, sevmez. Qile ve kal. Birincisi bu. İşte falan şöyle yaptı, falan böyle yaptı. Falan şunu dedi, falan bunu dedi. Falan şunun peşinde. Hep insanlardan bahsetmek. Hayatımızı en çok bunlara maalesef Allah bizlere hepimize affeylesin. Başkasından bahsetmek, başkasını söz konusu etmek, başkasının amelinden, işinden, ticaretinden, çocuğundan, başarısından, başarısızlığından bahsetmek, Allah bunu sevmiyor diyor. İnna Allah kerihe. Allah nefret ediyor diyor bunu. Ya düşündüğünde aslında bunu yapmasan var ya, o kadar zamanın kalıyor ki onunla Allah'a zikret, Kur'an oku, tefekkür et, namaz kıl, ibadet et, sıla-i rahim yap, anne babanı ara, akrabanı ara. Sonra ve kethrete sual, gereksiz sorular. Hocam evin var mı? Araban var mı? Kirası ne kadar? Şu ne kadar? Bu ne kadar? Doğalgaz faturan ne kadar? Vallahi insanlar o kadar ayrıntılı şeyler soruyorlar ki. Ev senin mi? Ya sana ne? Bana ne? Ona ne? Ve kethrete sual. İnsanların özel şeylerini, mallarını, mülklerini araştırma, sorma. Gerek yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bakınız. Üçüncüsü buna bağlı olarak bir hadis sizlere zikredeceğim. İnşallah böyle gerçekten Resulullah'ın hadisleri insanın hayatını inşa ediyor. Ve ida'atel mal. Resulullah diyor ki Allah israftan nefret eder. İsrafı sevmez. Ne kadar güzel. Malı israf etme, nefesini israf etme, zamanını israf etme, sevgini israf etme, bedenini israf etme, vaktini israf etme. Allah israf edenleri sevmez. Allah Celle inna Allah la yuhibbul musrifin. Bir ayette diyor ki Allah israf edenleri sevmez. Sonra diyor ki innel mubezzirine kanu ihvaneş şeyatin. İsraf edenler şeytanın kardeşleridir diyor. Hadiste Resulullah üç şey demek bizlere söylüyor. Hayatımızı böyle hayatımıza dokunacak. Falan filan şöyle dedi, söz taşıma, götürüp getirme falanın sözlerini hayır anlamında değil. Bir bu. İkincisi boş sorular sorma. Dininle ilgili soracağın soru bile yaşadığın bir soru olsun. Yaşayabileceğin soru olsun. İmtihan etmek için sorma. Alimler öyle yaparlardı. Soru kendisine soru, soru geldiklerinde diyorlardı ki bu seninle mi ilgili? Yok işte falan arkadaşımıza olmuş da o gelsin sorsun diyorlardı. Sonra malı israf etme. Son hadis gerçekten böyle çok bereketli, çok güzel bir hadis. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sizden biriniz tam iman etmiş olamaz. İmanı kamil olamaz, güzel olamaz.
Kendisi için neyi istiyorsa, neyi seviyorsa, mümin kardeşleri için de aynısını sevmesi, istemesi gerekir. Yani bencil olmaması, cimri olmaması, paylaşan bir insan olması. Ben çocuklarım için ne istiyorum? Müminlerin evlatları için de isteyeceğim. Kendi nefsim için ne istiyorum? Müslümanlar için de isteyeceğim. Bana hakaret edilmesini, benimle alaya edilmesini, benim hafife alınmamı istemiyorsam ben de aynısını Müslümanlara yapmayayım. O kadar güzel bir hayat düsturu bize veriyor ki. Ve devam ediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Son bir hayat düsturu bu mübarek cuma gecesinde. Resulullah diyor ki min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nih. Kişinin İslam'ını güzelleştiren, bakın senin Müslümanlığını güzelleştiriyor. Sana güzel bir ambalaj veriyor. Senin özünü güzelleştiriyor. Nedir? Terkuhu ma la ya'nih. Seni ilgilendirmeyen işlerin peşine düşme. Subhanallah. Ne kadar güzel bir şey. Terkuhu ma la ya'nih. Seni ilgilendirmeyen, seni enteresan etmeyen, seninle bir alakası, ilgisi olmayan falanın filanın meselesine, olayına, malına, mülküne ilgilenme. Niye? Çünkü ömrün az, yapacağın işler çok, ahiret yakın ve her an bir yarıştasın. Bu yarışı daha iyi başarıya götürmek için neler yapman gerekir? Rabbim inşallah bizleri bu hadisler doğrultusunda yaşayan müminlerden eylesin. Resulullah'ın hadislerinde bereket var, sözlerinde bereket var. Sözlerini okumamız gerekir, faydalanmamız gerekir. Aslında bu geceki konumuz farklıydı ama bu konuya biraz daha öncelik verdim. Rabbim inşallah bizleri müstefid olanlardan eylesin. Cuma gecesi bir fırsattır. Cuma günü bir fırsattır. Çokça salavat ediyor, getiriyoruz, çokça dua ediyoruz. Erken cumaya geliyoruz. Cuma namazını mutlaka, e, cuma namazını zaten kılıyoruz Allah'ın izniyle. Cuma günü sabah namazını da cemaatle kılmaya gayret ediyoruz Allah'ın izniyle. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.